Hadi Kerem. Hadi yavrum.
Alo Yavuz.
Lan!
Lan.
Ne haber?
İyi kaza yaptım ya.
Kaza mı yaptın?
He.
Neredesin, geleyim.
Kapat, arayacağım ben seni, arayacağım.
Tamam, hadi bay bay.
Hadi.
<laughs> Herkesi aramak istiyorum şu an. Herkesi aramak istiyorum şu an.
Ne var, ne istiyorsun ne?
<laughs> Çirkinliğini görmek istiyordum.
Ne istiyorsun?
Çirkinliğini görmek istiyordum.
Ya <laughs> kapat telefonu amına koyayım sana.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Bence gayet de tatlıyım ben.
Ya, tatlım, yerim seni.
Tatlıyım lan tabii.
Yerim seni.
Ha?
Seni yerim. Bak arabaya, arabaya bak, arabaya bak.
Neredeyim sence?
Oo. Sen çalış köpek gibi, ben geziyorum sabahtan akşama kadar.
Ya Rami amına fakir siktir et.
<laughs> Şerefsiz. Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Bu arada senden para isteyeceğim, haberin olsun birkaç gün içinde.
Ne kadar?
Kaç, yani ne kadar verebilirsin işte, geri vereceğiz amına koyayım. Ne yapacağım para sen lazım sonuçta.
Şimdi ya dur sus. Kerem, Kerem'e araba alacağız. Sonra ben arabamı biraz fulleme falan şey yapacağım ama e, hallederiz bir şey.
Tamam da oğlum.
Heh.
Ne zaman alacaksınız Kerem arabayı?
Belli değil, konuşacağız onları. Seninle konuşuruz, hallederiz bir şeyler, sıkıntı yok.
İşte bana atıyorum yarın yirmi otuz bin elli bin verebilirsen güzel olur yani.
Allah'a emanet olun, bakayım, hayırdır. Bahtiyar arayacağım bir de, dur. Çok hoşuma gitti ya. Çıtırın instasını bir basın bence ya. Çıtırın instası basılacak, basılmayacak gibi değil ki.
Alo.
Çıtır.
Ee,
Ne haber? <laughs> Oğlum yol ortasında ne yapıyorsun?
ne gülüyorsun lan? Sarhoş musun?
Sensiz ara, yolun ortasında ne yapıyorsun?
Ulan arabada açmayayım dedim ya. Neco dayım var yanımda.
Ha.
Gel arkama gel Neco. <laughs> Bak bak.
<laughs>
Yavuz Yavuz el salla.
Lan Neco.
Bak bak burada tipe bak. <laughs> Neco seni götten sikmek istiyormuş.
Neco beni gör. <laughs> Ay.
Sana diyor ki seni sert sert pompalayacağım diyor Neco.
Ya seni tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah.
Tövbe. Neyi gösterem? Tamam kal orada zoom atıyor. Gördün mü Yavuz?
<laughs> Göremedim.
Görememiş Neco, çok küçük diyor.
Umarım, umarım çözünürlüktendir.
Diyor ki Neco canım çekti.
<laughs>
<laughs> Tipe bak ya.
Şimdi sana birazdan mükemmel, seni biraz müke- <laughs> mükemmel bir şekilde arayacağım birazdan.
Oh, sarhoş gibi gülüyor. Neco ne yapıyor?
Ne yapıyorsun? Birazdan seni çok güzel bir şekilde arayacağım.
Telefon kafama çarptı. Hı. Tamam kardeş hadi.
Tamam, hadi bay bay.
Allah'a emanet.
Oğlum çok güzel olmuş ya. Ellerine kollarına sağlık. Emeği geçen herkesin. Vallahi eline koluna sağlık ya. Mükemmel olmuş.
Abi ne yapaysın?
Ne yapayım, sen ne yapıyorsun? Ne yapayım, sen ne yapıyorsun?
Alo. İyi, ne yapayım? Telefona güncelleme gelmiş diyorlar.
Aa.
Deneyim dedim.
Oğlum ne güzel olmuş lan bu.
Bakayım. Oo. Değil mi? <laughs>
Tabii. Bana bak, anlık foto at bakayım boydan.
Oo. Atayım. Hop.
<laughs> İyisin değil mi Ateş?
İyiyim abi ya. Gece e, beni hastaneye kaldırmışlar da gözümü açtım.
Hayırdır lan, ne oldu?
Bilmiyorum abi ya. Soracağım şimdi doktorlara. Bekliyorum Alper'i almasını.
Ha, Alper mi geliyor? İş yapabilecek konumda mısın bari? İyi, iyi oldun mu şimdi?
İyi iyi abi ya. Şu anda bir şey hissetmiyorum bakalım.
Ha, iyi, haberleşiriz birazdan.
Tamam tamam. Hadi öpüyorum.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ananı sikeyim. Sen nesin lan Utku? Sen nesin oğlum? Yapıyorsunuz bu sporu ya. Tuğkan abinin şu emotu atın bakayım. Şöyle elini yuvarlak yaptı. Başarıyla tamamlandı baba.
Dur harbi görüntülü arayayım da. Ee, Remaleok Prime'larımıza katılmış. Hoş geldin kardeşim benim. Kesene bereket. Aa dur, erişim izni ver. Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
İyi be, iş yapıyoruz.
<laughs> Meslek işte misiniz?
He işteyiz bak.
He ben de Nick'i arıyorum, ulaşamıyorum. Kim var orada ya?
Derin var. Melodi var.
Derin var. Melodi var. Tamam.
Var.
Supra'nın anahtarı Nick'teymiş mi? Sor bakayım bir.
Nick Supra'nın anahtarı sende mi? Neredesin? He burada dur dur. He burada.
Ha, orada mı? Sen onda mıymış?
Ondaymış ondaymış. Onda.
Tamam. Ee, orada olmayan birisi var mı bizden? Benim mahalleden alması lazım.
Olmayan birisi bilmiyor ki, ben bir tek Nick'i biliyorum.
Tamam dur ben bakayım bizimkilerden birini arayayım. Ne alemde?
Tamam.
Tamam haydi. Oğlum çok iyi lan. Kamera hafif böyle bir de şey gibi ya. Ee, nasıl diyeyim, bir hafif böyle bulanıklık var ya. Böyle tam realistik amına koyayım. Harbi U T K büyük düşün ya. Harbi on numara olmuş bu arada. Rocco'yu arayabilirim. Rocco'ya ulaşılamıyor. Evet, yarın yasak var.
Yerde anam babam diyen birisi var.
Olmadı.
Bakan Bey. Bak şimdi aleykümselam.
Aha Soner Sabah Sarıkara bak.
Neredesin?
Oo,
Ne yapıyorsun? Bak bak kimler var burada? Bak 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 bak. Huhu.
Dolu dolu.
Patlıyoruz moruk ya. Mekanda mısın? Aa, yakışır kardeşim ha. Ben de Gazino'dan çıktım şimdi. Orta, ortam patlıyor burada. Bak bak mavili kapşonlu var. Cingen.
Gel, geliyor mu otele?
Gel gel, ortam patlıyor burada. Hadi gura çekiyoruz.
Tamam. Hadi
bak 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 bak.
Oo, güzel güzel güzel.
Oo tabii hadi.
Damlıyorum direkt.
Hadi kapat kar kapat hadi, çok yazdı.
Hadi çok yazdı hadi.
Oğlum çok iyi lan.
Buna koyayım seni.
bin dört çavuşum en az on bir.
Efendim emirleriniz.
Aha. Çevir bakayım kendini.
Efendim evet. Merhaba, nasılsınız?
Aha. İyi, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim. Sizi gördüm çok daha iyi oldum efendim.
Jimenez gel gel bak Kadir'le görüntülü konuşuyoruz. <laughs> Bak, Jimenez'i?
Çavuş nasılsınız? Evet efendim, her zamanki gibi çok yakışıklı çavuşum.
Çok yakışıklı. Duyuyor musun sen onu?
Yok efendim.
Yok, duymuyormuş seni. Çok yakışıklı diyor da senin için Jimenez.
Sizden daha yakışıklı değil ama kıdemli çavuşum.
He. O sen görmesen de ben aktarıyorum. Şu an departman önünde, ışığın altında kendisi. İyi.
Doğrudur efendim.
Bu güzel oldu, bu güzel. Tamam. Bunu kullanırız. Bir de onun yanından bir görüntü ver bakalım. <laughs> Jimenez geliyor.
Ay, tabii. E, kıdemli çavuş. İhtiyacım olabilir sizlere, bilginiz olsun. Birazdan kalabalıklaşacak departman efendim.
Tamam, ne konuda?
Yani dedektif Vefa'yla e, biz bakacağız da çok fazla sayıda kişi çok uzun süreler bekleyebilir. Hani onların ihtiyaçlarıdır vesaireleridir. Birkaç kişi böyle departmanda ilgilenmek için kalsa çok iyi olabilir efendim.
Tamam, ayarlarız, sıkıntı yok. Birilerini mi paketleyeceksiniz?
Doğrudur efendim.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Hallederiz.
Evet, çavuş da geldi bakın, kendisi burada şu an.
Heh. Evet, kendisi yine her zamanki gibi çok yakışıklı ama senin kadar değil.
Çok sağ olun teveccühünüz kıdemli çavuş.
Evet. Tamam o zaman.
Kendinize iyi bakın efendim.
Ee, Tamam.
Var mı emriniz?
Buralardayım. Siz harekete geçeceğiniz zaman haber edin. Ben ilgilenirim konuyla.
Anlaşıldı efendim. Çok sağ olun.
Tamam. Haydi görüşürüz.
Görüşmek üzere efendim.
Haydi bay bay.
Günaydın.
Ee, Michel, hastanedeyim de şu an görevdeyim. Gelebilir misin buraya?
Tamam, geliyorum.
Hadi görüşürüz.
Kapatamadım.
Ben de istemiyorum da bu telefonu nasıl kapatacağız acaba?
Aa, aa. Özür dilerim.
Özür dilerim. Özür dilerim. Eyvah.
Yemin ediyorum tatil gibi oldu ha burası.
Michel telefonu kapatsana Michel.
Merhaba hanımefendi. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Sağ ol anam babam.
Brother.
Allah'ım çıldırıyorum ya. Of ya. Ay. Karnım ağrı girdi. Yeter, gülmek istemiyorum ya. Gülmekten var ya karnım ağrıyor, yeter.
Hayatım.
Beni görüyor musun?
<laughs> Teknoloji ne kadar ilerlemiş bu teknoloji ya.
Yapıyorsun. İnanmıyorum. Seni görebiliyorum.
Hayatım, ben de seni görebiliyorum. <laughs> Oha. Hayatım kolyen ne kadar güzelmiş.
Çok güzel. Teşekkür ediyorum. Sen de çok güzelsin.
Ya inanılmaz. Nerede? Motelin önündesin gördüğüm kadarıyla.
<laughs> Evet.
<laughs> Bak bakayım neredeyim? Görebilecek mi?
Hani şöyle ekrana bir sağa sola çevir bakayım.
Bak bakayım.
Sen de Motalisco'nun önünde misin?
Evet yanındayım. Tam yanındayım.
Çok güzel değil mi?
Geliyorum yanına. Çok güzel evet. <laughs> Ya inanılmaz.
Hadi gel.
Teknolojiye bak. İyi ki bu telefonlara bu kadar parayı vermişiz.
Evet.
Hayatım ben kapatamıyorum. Telefonu kapatır mısın? <laughs>
Dur bakayım, ben kapatıyorum. Hadi çabuk gel.
Tamam öptüm. Elim çok dolu da.
Öptüm. Tamam.
Ananı avradını çok iyi. Çok iyi. <laughs> Çıldıracağım, çok iyi. Helal olsun Utku'ya, çok iyi. F bir tamam.
Aha.
Ne? Ne oluyor?
Aha. Ee, ben neden sadece ileriyi çekiyorum?
Bilmiyorum ama çok yanlış zamanda aradım beni. Berber değil.
Tamam, tamam, tamam. Biz motele geçiyoruz.
Tamam hadi.
Bay bay.
Arıyorsun. Kapa lütfen.
Ben de kapatamıyorum.
Eyvallah olsun. Ee?
<laughs> Galiba sonsuza dek konuşacağız.
Dur.
Valentina bu ne?
Ya e, ön kameram nedense çalışmıyor. Onun için aradım. Bir deniyorum.
Çalışıyor şu an.
Ön kamera.
Şu an ha, ön kamera çalışmıyor. Evet.
Si.
Niye çalışmıyor?
No sé, ben de onu deniyorum.
Şu an benim bacaklar çalışmıyor yalnız. Keşke bunu benle denemeseydi şu an.
Neyse tamam tamam kapatıyorum.
Kapat, kapatabiliyor muyum?
Tamam, evet evet. Tamam, arabadan inip deneyeceğim sonra. Scroll denedim ya. Mouse scroll işe yaramadı.
Meşgul çalıyor telefon.
Tipe bak.
Sa- saçına ne yaptın?
Si, Valentina kapatmıyor ki. Kim?
Çok da önemli değil yani.
Sen saçını siyah mı boyadın?
Kimden bahsediyorsun?
Hayır, siyah değil bu.
Görüntülü konuşuyor.
Ha.
Ne renk o?
Benim telefon bozdu şimdi keyif çatıyor değil mi?
Grimsi bir renk.
Niye böyle bir şey yaptın peki? Aha.
Sabaha akıyor akmadı ama.
Gel gel.
Aha, kim o? Tuko mu?
Tuko.
Selam.
Arkana selam var Tuko.
Ha, arka mı? Ben de tavşanmış.
Si.
İyi, sen de selam söyle.
Aha. Ezeli düşmanım.
Deme öyle deme.
Duymuyorlar sonuçta. Kapatıyorum ben, hadi görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Kapat hadi. Çok yazdı.
O bana mı bir şey dedi?
Yapabilirler oğlum kaza, ne olacak?
Önce bir bağlanıyoruz hocam.
Evet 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 sakin ol.
Şey, artık erkek arkadaşım duştan çıktım deyince böyle. <laughs>
Ya arkadaş ben şimdi çapkından çıkamayacağım ya.
Aa, sizin yalanlar cici hocam.
Ne yalanlar sıçtı benim. Ben şimdi bir gacın yanındayken gene ne diyeceğim? Ben Valerian'ın yanındayım diyordu.
He. Hocam niye beni kullanıyorsun?
Böyle yapsak. Ben bir görüntü kaydedeyim böyle telefonuma. Sanki kamera var. <laughs> Dur bak bak mesela bir ortama girdim diyelim. Etrafta güzel bir kız var. Hemen arkadaşımı aradım. Yapacağım hareket bu bak. Nasıl?
Ay, biz bundan sonra bir çöyü böyle stalklarız Mayra'yla.
Ay var ya.
Güzel güzel. Ama ben
Ama şeyi anlamadım.
Hmm.
Siz kameranın açısını nasıl değiştirdiniz?
Ee, normal fotoğraf çekinirken arka kameraya geçer gibi hani bu yanında mouse topu gibi bir şey var ya telefonla.
Aha. Tamam.
Ona bir kere dokun.
İfşalandınız.
İfşalandın. Sahibemle parktayız.
Ya.
<laughs> Güzel güzel ya. Hayatımda en son Türkiye...
Altadan
Yok bu arada yok. Sahibemle parktayız. He?
Ne oluyor?
Oğlum senin telefonun eski model mi?
Ne alakası var?
Ha. Biraz geç bağlandı. Oğlum bundan sonra bak. Birinin... Ananı avradını. Kardeşim senin cin olma ihtimalin yüzde kaç? Senin, senin cin olma ihtimalin yüzde kaç?
Orada olmayabilirim belki.
Neredesin?
Biraz sağa bak.
Bak.
Oradayım işte amına koyayım. Sağ sağ. Sağ diyorum sağ.
Ha, oğlum sağa bakıyorum sağ.
Kör orospu çocuğu. Sağ sağ bak. Lan sağ sağ.
Ha ha tamam. <laughs> Oğlum bundan sonra var ya gacalara yürürken böyle bacaklarını buradan her şeyi sana gösterebileceğim.
Tipe bak.
Nasıl fikir?
Ne kadar yakışıklıyım.
Çok şık.
Hadi kapat telefonu. Nasıl kapanıyor bu siktiğimin telefonu?
Hey, telefonu eline al, ekrandan kapat.
Ha.
Çok iyi değil mi ya?
Gerek yoktu.
Ben şimdi senin yanındayım diye yalan söylüyordum amına koyayım.
Ha, e tamam yine söylersin.
Artık